Sayın Vekilim, imzacısı olduğunuz Kocatepe Beldesi ile ilgili bir kanun teklifi meclise sunuldu. Acaba bu konuyla neler söylemek istersiniz?
Kocatepe, Büyükkalecik beldemizde sürekli gittiğimizde çok önemli bir temel sorun vardı. Vatandaşlarımız diyordu ki bizim atadan dededen beri kullandığımız arazilerimiz iki bin dört yılında kadastro geçerken hazine adına tescil edildi ve biz mağdur olduk. Tabii konuyu araştırdığımızda zannediyorum iki bin on sekiz yılında vali yardımcımız o zamanki Cafer Sarılar Bey'in başkanlığında bir komisyon kurduk ve konuyu detaylı bir şekilde incelettirdik bütün yetkililerle birlikte. Ee, konu iki bin dört yılında kadastro geçtiğinde birinci, ikinci, üçüncü derece sit alanlar var. Üçüncü derece sit alanı da dahil olarak hazine adına tescili zorunluydu. Vatandaş adına verilmiyordu. Ee, buralar vatandaş adına zilliyet olarak tespit edildi. Vatandaşın yeri olduğu belirli. Ancak e, bunun hazine adına tescil zorunlu olduğu için sit alanından dolayı mülkiyeti geçmedi. Daha sonra birçok kişi bunlara dava açtı. Davaların bir kısmı sit alanında değil diye kazanıldı. Bir kısmı kaybedildi. Ee, birçok sorunlar arka arkaya geldi. iki bin on iki yılındaki çıkan bir kanunla da üçüncü derece sit alanında kalan yerlerin e, vatandaşa iade edilebileceği, vatandaşın hakkı varsa bunların tescil edileceği kadastro tespitleri doğrultusunda hüküm haline getirildi. Dolayısıyla geçmişteki kanunun çıktığı tarihteki süre de bittiğinden dolayı vatandaşın bir türlü mağduriyeti giderilemiyordu. Esas itibariyle buralar vatandaşın mülkü. Vatandaşın mülkü olduğu kadastro tespit tutanaklarıyla belirli, kim olduğu, metrekaresi vesaire her şey tespit halinde. Şimdi bizim verdiğimiz kanun ile daha önceki verilen süre vatandaş adına sitten dolayı tescil edilemeyen üçüncü derece sit alanda kalan yerler inşallah bu kanun çıkar, Meclis Genel Kurulumuz kabul ettikten sonra verilen süre çerçevesinde vatandaşlar müracaat ederse kadastro tespit tutanakları doğrultusunda yararlanacaklar. Dava açıp kaybedenler de veyahut da davası devam edenler de davasından feragat etmek kaydıyla tapularını alabilecekler.
Çok teşekkür ederim.